Merhaba, bugün bu sazımızın perde yerlerini hesaplayacağız. Bu sazımız cura sazdır. 27 tekne. Nasıl başlayacağız? Önce teknemizi ölçüyoruz. Bu tekne 27 tekne. 27 bu kısa uzun sap model olmuş oluyor curalarda. O zaman tekneyi 5'te 1'ini bölüyoruz. 5'te 1'i bunun 5.40'tır. Bunu 5.5 ayarlıyoruz. Buradan çiziyoruz. Önce 5.5 5.40'tır ama 5.5 ayarlıyoruz. Çiziyoruz. 5. Ondan sonra bunun tel boyunu ölçüyoruz. Tel boyu üst eşikle alt eşikin arası, buna tel boyu diyoruz. Şu an tel boyumuz 57,5 santim. Bir hesap makinesi elimize alıyoruz. 57 57.7, bunu 57.7'yi çarpıyoruz. 0,944 ile. 44 eşittir. Bu 54 46 daha uzun çıktı. Bunu yazıyoruz buraya 54.4 olarak yazıyoruz. İlk perdemiz şu an 54.4 oldu. Ondan sonra buradan bu çizgiyi tutarak 54.4'ü çizeceğiz. 54.4 bu çizgiden 54 4 54.4'ten bunu çiziyoruz. Bu ilk perdemiz oldu. Şimdi ikinci perdemiz bu sefer 54.4'ü 944'e çarpıyor. 0.944. 54.4 çarpı 0.944 eşittir 51.3. Daha uzundur. Böyle göstereyim hesap makinesine ama uzun olduğu için biz sadece ilk ikisi santim oluyor. Ondan sonra şey 54 nokta. Bu ikinci notamız 51.3. Bu sefer yine bu çizgiden başlayıp tutuyoruz. Buradaki orta perdenin çizdiğimiz yerden tam olarak 51.3. 51.3'ü çiziyoruz. 51.3'ü çizdiğimiz zaman ondan sonra bu sefer 51.3'ü aynı şekilde bölüyoruz. 51.3 çarpı 0.944 eşittir 48.4. 48.4. Bu sefer yine buradan aynı şekilde çiziyoruz bunu. 48.4 Bu da bizim üçüncü notamız çizdik. Bunlar şimdi notalar her zaman bir öndekinin 1.6 kadar kısadır. Bu tel boyu normalde şeydir. 2 oktavdır. Her tel boyu 2 oktavdır. Bir oktavda normalde 13 nota. Başlayıp da biten notalardan 8 nota, ana nota, 5 tane de 3 bemol, 2 tane diyez vardır. Notalarımız ilk şeyimiz oktav la, si bemol, si, do, do diyez, re, mesela mi, mi bemol, mi, fa, fa diyez, sol, la, la'dan biter. Sonra bu bizim tel boyumuz 77, 57,5, 50'nin tam ortası tam bir şey yapıyor. Oktav yapıyor. Tam o zaman la'dan la'ya gelmiş oluyor. Burada 12 perde olmuş oluyor. 12 perdeden arada yine 3 tane yerde şeyler var. Komaları biz buluyoruz. Komalar mi bemolların mi ile mi bemol arasında bir koma koyuyoruz. Orta fa ile fa diyeze, la'da la bemolla la arasına bir tane bölüyoruz. O şekil la'ya geldiğinde o zaman 3 perde daha atıyoruz. 15 perde. Burada kısa sap perdeleri örnek olarak gösterebiliriz. Örnek. Bu kısa saptır. Bunda bunu la kara düzeni yapar. La kara düzeni nedir? Alt tel re, orta sol, üst la. O zaman bu normal kısa sapta bura mi'dir. Bu şekilde şey ettiğimiz zaman alt teli R'ye aldığımız zaman R, R'den sonra mi bemol, mi. Fa gider. Arada bir perde daha var. Burada yine biz araya koyuyoruz. Mi bemolla mi arasında bir perde girer. İkinci fa ile fa diyez arasında bir perde daha girer. Fa diyez koyduğumuz zaman orta telde si bemol 1'i bulmuş oluruz. Ondan sonra solla re'nin yanında şey yoktur. Yarım nota yoktur. Bemol diyez yoktur. Mi ile fa daima yan yana, do ile si daima yan yanadır. Bunların arasında nota yoktur. Bir oktavda 13 nota vardır. La ile başlayıp la biterse. Bunun 3 bemol 2 diyez olduğunu söylemiştik. Bu şekilde kısa sapta da biz bu alt telde la bemol yaptığımızda orta tele re yapmış oluyoruz. Alt telde burada do diyez böldüğümüzde orta telde mi bulmuş oluyoruz. Bu alt yok, perdeler neden yoksa eşit bölündüğü zaman eşit çıkmıyor. Birbirinden kısa ama burada değişik şeyler oluşuyor. Onunla orta teli bulabilmemiz için araya koma koyuyoruz. Mesela bir fa diyez, fa diyezle fa'nın arasına bir tane daha perde attığımızda o zaman ortadaki si bemol 2'yi de 1'i de bulmuş oluruz. Artık iki tane de fa diyez olur. Aynı şekilde o şekil perdeler düzülüyor.
Perdelerin nota buluşu bizim şeyde altı R olarak buluyoruz. Uzun sapta şey nota dizim gibi la, si bemol, si, do, do diyez şeklinde gider. O şekilde normal şekilde gider. Bu perdelerimizi nasıl buluyoruz? Her nota bir not öncekine çarparak 0.944 yaptığında sonuç çıkıyor. Sonuçta bu küçük şeyleri alıyoruz. O şekilde perdemizi bulmuş oluyoruz. Baştan başlayıp sona kadar tekneye kadar getirdiğimizde tüm perdelerimiz düzelmiş olur. Seyrettiğiniz için teşekkürler.